Başkanım sizi bekliyor. Çalışmıyor diyor.
Çalışır da biraz zor çalışır.
Hadi oğlum, ha, yavaş yavaş. Bir biriniz tempo atın, bir biriniz araba atın.
Pehlivanlar Diyarı Hüseyin Akbaş'ın beldesi. Kulübümüzde işte 3-4 gün önce yine birinci ve ikinci olmuştur. İl genelinde. Biz iddialıyız. İddiamız da devam ediyor. Kulübümüze gayet güzel gidiyor. Güreşçilerimiz de gayet derece yapıyorlar. Biliyorsunuz ki devlet törenidir. Gençlik spora mal olmuş bir dünya şampiyonumuzdur. Bu yılda Allah izin verirse cumartesi günü ayın 15'inde yine anma törenimiz vardır.
15-20'ye yakın sporcumuz var. Her sene takım halinde Türkiye'de olsun takım halinde dereceler çıkarıyoruz. Yani şu an gidişimiz çok iyi. Sadi Başkanımızın desteğiyle beraber güzel işleri yapmaya çalışıyoruz. İki tane sporcumuz gitti buradan. Yani ondan önce de daha önceden de 4-5 tane sporcumuz falan. Yani şu ana yakın 10'a 15'e yakın sporcumuz il dışına tayin oldular. Girişteki levhadan da gördüğünüz gibi burası bir pehlivanlar diyarı. Yani buranın pehlivanı ünlü, güreşçisi ünlü. Yani Hüseyin Akbaş'ın yolundan yani çok büyük işler çıkıyor.
2 senedir buradayım. Aziz Hocam'ın eğitimi altında burada çok güzel antrenmanlar yapıyoruz. Burada Hüseyin Akbaş'ın yolunda ilerleyerek çalışıyoruz ve güreşlere gidiyoruz. İnşallah Hüseyin Akbaş gibi dünya şampiyonu da olacağım.